Ahmet burası benim. Bundan sonra ben basarım yani hiç sorun değil.
Abi beş tane demir verir misin?
Veremem.
Veremem.
Verirsem şerefsizim. Veremem.
Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynuyoruz. Bekir ve Ahmet var. Hepiniz hoş geldiniz.
Ahmet çördün hepsini değil mi? Pis herif.
Gelin.
Abi sen de biliyorsun, hemen şurayı Cem abi için açıyoruz.
Ah, eyvallah eyvallah.
Bak prim yapıyor bak. Prim eksi bak.
Ha, şu an kayıtta mıyız acaba?
Prim eksi yapıyor bak.
Kayıttayız.
<laughs> Abi beş tane e, demir ver sana orayı ikinci yap.
Sen sen ne kadar sen ne kadar primci bir insansın sen ya.
Ben basarım. Bekir şey Ahmet burası benim. Bundan sonra ben basarım yani hiç sorun değil.
Abi beş tane demir verir misin?
Veremem.
Ahmet sen ne kadar primci bir insansın ya.
Şey Ahmetciğim bastım bastım.
Abi zorla alırım.
Ha, burada şimdi biz hangi takımız?
Zorla. <laughs>
Yeşil takımız. Yeşil takım neye yakın?
Ben,
Abi en sevdiğim renk yeşil biliyorsun değil mi? Bunu biliyor muydun?
Ben en çok mavi seviyorum biliyor musun? Belki siz biliyor musunuz?
ben kırmızıyı severim.
Ben en çok mavi seviyorum.
Abi e, erkeklerin yüzde doksanı maviyi sever, diğer yüzde onu da değişik şeyleri, farklı renkleri severler.
Ha, vallahi ben kırmızı ve maviyi seviyorum. Kırmızı bana çok canlı geliyor.
Ben
Ah bacağım
ya bana da canlı geliyor ama yeşil yeşil de benim için ayrı bir yeri var. Yeşili severim. Tamam.
yeşil.
Yeşil. Artık benim de sevdiğim renk bu, bu filan diyormuşum abi şimdi.
Yeşil.
Allah! Nasıl kalsın düşüyor.
Vallahi benim de hiç sevmediğim renklerden birisi oldu.
Ne?
Yeşil mi?
Evet.
Öyle olsun abi.
O değil. Bende lag var şu an. Çok kötü bir lag var.
Ha ne oldu abi ha? Hani hani, hani laglı?
Size,
Şşş. Şşş.
size de zırh yapayım mı? Size de zırh yapayım mı?
Oha birisi, şş, birisi patladı. Birisi patladı, birisi öldü. Bir
Tam zırh yapayım mı size de?
Abi.
Ben yaparım abi sana.
Bir tane demir versene, karşıya geçeceğim.
Hep, hepin, hepinize yaptım. Hepinize yaptım.
Abi bana kılıç yapma.
Bu arada benim kanalımın adı Oyun Kozalağı.
Ee, kılıç yapmadım. Al. Ahmet. Al. Al.
Primex'i.
Al. Bekir sana da atıyorum al. Bekir arkandayım.
Primex'i.
Bana niye getirdin?
At abi. At abi.
Attım.
İşte gidiyorum.
Koyuna.
Ee, altını açmamız lazım değil mi? Burada altın açık değil.
Abi ben ortaya gidiyorum ha.
Tamam sen ortaya git, ben de yemek alayım.
Abi burada altın açık. Ben obsidyen yapmak için altın topluyorum.
Ha topluyor musun?
Toplayın toplayın.
Tamam ben biraz demir toplayayım o zaman yolu gel.
Cem abinin, Cem Erol'un adlı kanal.
Ne zaman gideyim
Bir susan. Şş. Cem Erol adlı kanal.
Bana mı tutuyorsun?
Ne?
Evet. Olamaz mı abi?
Bana. Hiç yakıştı.
Olamaz.
Cem Erol adlı kanalda olan kişiler e, Oyun Kozalağı'nda abone olabilirler. Ve bendeki bendeki kimse zaten.
Biraz Primex oldu değil mi?
Benim kanalım daha değil arkadaş.
E, tabi abi.
Hı.
Ahmet'in kanalını duymadınız çünkü orada birazcık ses kesilmesi, ses kayması oldu. İyi ki de duymadınız. E, e, e.
Ahmet'in kanalı yeniden açıldı değil mi?
Ahmet kanalı bırakıp yeniden açtı.
Evet benim kanalda
Üzdü.
Evet.
ya bırakmam çok önemli nedenleri vardı ya.
Dislike saldırısı yedim işte sanırım. Abi yardıma gelir misiniz ortaya? P L S.
Evet.
Geliyorum. Aa, Diamond açılmış oğlum. Ortaya daha niye gidiyorsunuz siz?
Bilmem abi. Eğlencesi ne? Olamaz mı abi?
Aynen lan. Ben de gittim.
Olabilir. Ahmet.
Zevki ne abi?
Ya oğlum siz beni niye atada tek başıma bırakıyorsunuz? <gasps> Ana!
Abi dur.
Oğlum
Abi alta biri indi. Alta, altta kişi kişiyi öldürsene abi.
Abi dur şunların base'indeki yumurta bomboş. Ben şey
bizim yumurtanın etrafını hangi akıllaştı acaba?
Allah.
Abi ben oraya obsidyen koydum.
Allah koşamıyorum, koşamıyorum.
Ha, obsidian mı koydum? Ben etrafını tekrar kapattım.
Ana adam bizden mi?
Allah koşamıyorum abi.
Dur bakayım, bunu ikiye basmak için lazım.
Bir el, el atıver. Bir el atıver abi.
Gel.
Çek çek.
Al.
Abi bekle bir el atsana.
Yemek vereyim mi? Al yemek.
Versene abi. Ha.
Al.
Allah ne muradını versin Allah.
Tek koyayım ya hepsine.
Allah ne muradını versin, versin abi. Allah.
Altta mavi birisi var.
Bak bak bak.
Allah tuttuğunu altın etsin. Allah.
Bekir.
Efendim abi.
Sen elmasları al, bu elması ikiye bas. Ah, attım. Arkanda arkanda. Ben de biraz demir alıp yemek alayım, ortaya gideceğim.
Bastım. Abi bir de yardım edeydin bana, iyiydi.
Bekir o el, el, elmaslarla niye gidiyorsun sen? Ha, ortaya sen elmaslarla niye gidiyorsun?
Elmaslara gitmiyorum abi.
Elmasları ne yaptın?
Elma, ah, ikinci seviye yaptım ben onu. Abi adam var.
Ha, yaptın mı?
Bir el ataydın iyiydi bir. Şşş.
Geldim.
Nerede olsa söyle ben el at.
Dayan dayan geldi. Geldik Allah Allah.
Merdivene şu adamı öldürmemiz lazım. Gelişecek o.
O değil. Her zamanki gibi dikkat yine sadece bizim yumurta kaldı.
Gelişiyor şu adam.
Gördüm gördüm adamın oranın çıkışı nerede oğlum?
Şu adamı vurmamız lazım abi.
Buldum buldum.
Vurdum. Adamsın.
Aşağı.
Adamsın. Adam yarım saattir orada gelişiyordu.
Tamam. Ee, hemen başka kim kaldı? Mavi takım. Mavi takımlara gidin. Yürü gidin mavi.
Abi şuradan ben şuradan ben bir kılıç yapacağım. Bir de nereye abi?
Koşun. Mavi takımlar. Mavi takımlarına yumurta kırıldı. Bu video bayağı bir kısa olabilir arkadaşlar.
Ha, kırıldı mı abi? Aynen aynen.
Bak, ama ek gelecek.
Kısa olması çok güzel oldu valla. Abi ilk kısa video şeydeki ilk kısa videomuz, farkında mısın?
Aynen Egg Wars'taki.
Abi en uzun videoyu hatırlıyor musunuz?
Tamam. Birisi gitti, birisi gitti, birisi
Abi birisi de burada, birisi de burada abi. Ben buradan demir.
Tamam, birisini de kestim, birisini de kestim. Birisi de üst katta mı?
Hı hı abi. Geldi abi, geldi. Şşş, Georgie.
Geldi mi? Yok, üst kattaki ikisini ben kestim. Hadi bakayım diğeri nerede?
Abi ikisini değil bir tanesini ben.
Diğeri burada abi, diğeri burada ya. Anını satayım.
Bekir seni görsek biz.
Aşağı atladım ya.
Bekir sen neredesin?
Abi birini ben kestim abi hakkım yok abi.
Abi bu arada küfür ettim.
Tamam.
Sorry.
Bekir nerede? Bekir nerede?
Abi şu şey ya, sarıların olduğu bölgede ya.
Ben de
İlk baştan desen. Ha, geliyor adam.
Aa Ahmet, Ahmet gördü Ahmet. Geçir onu Ahmet. Ahmet.
Şu gelen mi?
Aha abi orada.
Zıplama iksirini güvendim, bok çıktı.
Tamam aldım.
Allah, lag var ya bende.
Ee, arkadaşlar Egg Wars bölümü burada bitti. Bir sonraki Egg Wars bölümünde görüşmek üzere.
İnsafsızca la- G G yazmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Sus. Hoşça kalın.
Bye bye.
Abi ayıp yap, ayıp yaptın, ayıp biliyor musun? Neyse arkadaşlar, bilmem lazım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. Bir sonraki Egg Wars bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.